Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Vaje Amuzi-yi Zeban-ı Farsi serisine devam ediyoruz. Bugün ikinci kitaptan otuzuncu dersle, yani ikinci kitabın son dersiyle karşınızdayım. Bugünkü dersimizin ana konusu Nam Avaha. Nam Avaha ne demek? Nam Avaha daha doğrusu dersek yansıma sözcük. Yansıma sözcük anlamına geliyor. Dolayısıyla konumuz yansıma sözcükler şeklinde. Hemen başlayalım. Birinci kısımdan. Nam Avaha kelimehayi هستند که برای تقلید صداهای طبیعی و نامیدن آن صداها به کار می‌رود. Ne diyor? Diyor ki nam avaha yani yansıma sözcükler kelimehayi hasten, kelimelerdir. Şöyle kelimelerdir ki برای taklid صداهای tabii, doğal tabii seslerin taklidi ve namiden an sadaha ve o sesleri isimlendirmek için. Buradaki bereyi her ikisini de kapsadığı için bu şekilde veriyoruz. Doğal sesleri taklit ve o sesleri isimlendirmek için bekar mirevet kullanılıyor. Kullanılıyor diyoruz. Dolayısıyla bu kısım tabi sıfat cümlesi olduğu için burayı sıfatlaştırmamız lazım. Şöyle diyeceğiz. E, namavaha yani yansıma sözcükler e, doğal sözcükleri taklidi ve o sesleri isimlendirmek için kullanılan kullanılan kelimelerdir diyeceğiz. Hemen birinci kısımdan bakalım neler varmış. Nam avehayı merbut be insan. İnsanla ilişkili yansıma sözcükler. Hen hen, sedayı nefes zeden insan ber eseri telaş و خستگی ناشی از آب. شلپ شلوپ، صدای برخورد مکرر دست با دست یا پا به آب. Evet, men men haleti harf zeden namefhum و همراه با تردید و شک. Peç peç sedayı گفتگوی آهسته و آرام. قرچ قورچ صدای خرد شدن چیزی در ریز دندان یا پا. تلپ تلوپ صدای کوبیدن پا بر زمین. Okuduk, şimdi çevirisine geçelim. Bakalım hen hen hangi durumda kullanılmış? Sedayı nefes zeden insan, insanın nefes alma sesi diyor.
Yani nefes e, alıp verme sesi ama neyin etkisinde, neyin sonucunda? Bereseri telaş. Çaba ve hastegi ve yorgunluk. Naşi ezan. Yani insanın e, çaba göstermesi ve bu çabadan kaynaklı yorgunluktan e, doğan insanın nefes verme sesi. Yani <laughs> böyle zorla nefes almak e, durumunda e, kaldığımız zaman bu ses çıkarılıyor. Farsçada böyle ifade ediliyor. He he. Devam edelim. E, ne, neymiş sıradaki? Şelap şurup. Bu sesin açıklaması nasıl vermiş? Sedaye berhordi mukarrer dest ya pa be ab. Elin ya da ayağın suya tekrarlı bir şekilde çarpma sesi. Şelap şurup. Menmen bu sesi nasıl açıklamış? Haleti harf zedeni namefhumu hemrah ba terdidu şek. Yani burada da yine konuşma durumu diyor. Ee, böyle belirsiz ve e, şüphe içerikli, şüpheyle birlikte belirsiz konuşma durumu. Menmen. Menmen yani gevelemek. Lafı gevelemek. Tam böyle konuya gelememek. Ee, bunda da menmen ifadesi kullanılıyormuş. Peç peç. Peki bu ses nedir? Sedaye gofteguyi aheste ve aram. Sakin ve yavaş konuşma sesi. Yani fısıltılı konuşma. Perçi kuruç. Bu nedir? Sedaye hort şodeni çizi der zir dandan yapa. Ayağın ya da dişin altında bir şeyin kırılma, ufalma sesi. Perçi kuruç. Talap turup bu nedir peki? Sedaye kubideni pa ber zemin. Ayağın yere, yerin üzerine vurma sesi. Talap turup. Bakalım, devam edelim. Sıradaki sesler neymiş? Nam avayhayı merbut bir hayvanat. Hayvanlarla ilişkili yansıma sözcükler. Miyav miyav, sedaye gorbe, mama, sedaye gav, vak vak, sedaye sek, kiş kiş, sedaye ki beraye فرستادن پرنده ها به لانه در می‌آورند. قارقار صدای کلاغ، قدقد صدای مرغ، ممه صدای بز، ارر صدای الاغ. Var mı devamı? Burada da varmış. Ee, burada kukuli kuku biraz da komik oluyor ama صدای خروس، bebe صدای گوسفند، cik cik صدای گنجشک، vez vez صدای zemburu pişi. Evet, bayağı eğlenceli bir ders oluyor bu. Evet, çevirisine geçelim hemen. Evet, bu nedir? Sedaye gurbe yani e, kedi sesi. Mama bu ne sesi? Sedaye gav, inek sesi, vak vak, sedaye sak, e, köpek sesi.
Kiş kiş bu ne sesiymiş? Sedeyi ki bereye firistaden perendeha be lane der miyavarenet. O ses ki e, فرستادن göndermek için kuşları belane yuvaya göndermek için der miyavarenet çıkarıyorlar. Yani kuşların yuvaya gönderilmesi için çıkarılan ses. Kiş kiş. Karkar bu ne sesiymiş? Sedeyi kelak, karga sesi. Kot kot bu ne sesi? Sedeyi mor, tavuk sesi. Mehme bu ne sesiymiş? Sedeyi boz yani keçi sesi. Erer bu ne sesiymiş? Sedeyi olak yani eşek sesi diyoruz. Devamında ne var? Bu ne sesiymiş? E, kukuli, kuku, sedeyi horoz. En güzel ses horozun sesi, çok hoşuma gitti. Kukuli, kuku. E, horoz sesi. Bebe bu ne sesi? Sedeyi gosfend yani kuzu sesi. Cik cik sedeyi goncişk, serçe sesi. Vez vez sedeyi zenburu, pişi, sivrisinek ve arı sesi. Vez vez. Hemen devam edelim. Evet, son kısım galiba. Namavahayı diğer diğer yansıma sözcükler. Burada ne varmış? Hemen bakalım. Tak tak sedayı derzeden, tik tak sedayı saat, telek toluk sedayı hareket katar, celz vez sedayı suhtani çizi, deleng deleng sedayı zenguli, xiş xiş sedayı aram برگ‌ها و شاخه های درخت، تق طرق صدای شکستن چیزی خشک مثل چوب، فش فش صدای پاشیده شدن آب، قلقل صدای جوشیدن مایعات، جز جز صدای باران، چک چک صدای افتادن قطره های آب، گرگر صدای شعله های آتش، هو هو صدای وزیدن باد، شور شور صدای جریان آب، جیرنگ صدای شکستن چیزی. Çevirisine geçelim şimdi. Tak tak neymiş? Sedayı derzeden yani kapı vurma sesi, kapı çalma sesi. Tik tak sedayı saat, saat sesi. Elektruk bu ne sesiymiş? Sedayı hareket katar yani tren hareketinin sesi. Cezuvez bu ne sesiymiş? Sedayı suhtani çizi, bir şeyin yanma sesi. Deleng deleng bu ne sesiymiş? Sedayı zenguli, bu da çan sesi. Xiş xiş bu ne sesiymiş? Sedayı arame berxa ve şaxehay diraht. Ağaçların dalları ve yapraklarının sakin sesi. Devam edelim. Ee, Terk turuk bu ne sesiymiş? Sedayı şikesteni çizi hoş mesle çup yani tahta gibi kuru bir şeyin kırılma sesi.
Feş feş bu ne sesiymiş? Sedayı paşide şodan ab. Bu da suyun serpilme sesi. Feş feş. Kol kol bu ne sesiymiş? Sedayı cüşideni mayyat. Bu da sıvıların kaynama sesi. Cercer bu ne sesi? Sedayı baran yağmur sesi. Çik çik bu ne sesi? Sedayı oftadani katrehay ab. Su damlalarının düşme sesi. Gorgor bu ne sesi? Sedayı e, şölehay ateş. Bu da ateş e, alevlerinin sesi. Burada ne var? Hu hu bu ne sesidir? Vezideni ba, sedayı vezideni bat, rüzgarın esme sesi. Şor şor sedayı ceryan ab, su akıntısı sesi. E, cereyan bu ne sesidir? Sedayı şikesteni çizi, bir şeyin kırılma sesi. Evet sevgili arkadaşlar, burada bitirmiş olduk. Gördüğünüz gibi Vaje Amuzi-yi Zeban-ı Farsi serisinin ikinci cildini de bitirmiş olduk. Üçüncü ciltte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.